Merhaba lan YouTube. Demolar demolarda bugün Midnight Fight Express'te oynuyoruz. Ve hadi bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş acaba. Buna daha öncesinden bakmıştım. Beat 'em up türünde bir oyun. Eğer merak ediyorsanız diye hadi size de bir göstereyim, şöyle normalinden oynayalım. Yeni oyunda başlayalım işte. Dediğim gibi daha öncesinden oynadığım için yani orada bir kaydı falan var. Ama neyse, önemli değil. Yeniden bakın istiyorum açıkçası. Duyduğuma göre bu oyunu tek kişi yapmış falanmış filanmış, böyle olaylar varmış. Öyle diyorlardı. Onun dışında çok hızlı bir şekilde kombatı varmış. Olayı buymuş yani. Eğer siz de önünüze geleni dövmek istiyorsanız bu oyun gayet olabilir. Hoşunuza gidebilir yani. Hızlı bir dövüş falan. Şöyle. Gördüğünüz gibi işte böyle dövüşü var. Boşlukla interact diyor. Falan filan. Geçtik. Şimdi hadi gidelim. Şimdi amacımız dövüşmek bundan sonra. Bu bize yolu gösterecekmiş. Yani tutorial'dayız şu anda. Burada birileri var. Vurabiliyor muyuz bunlara? Ha, vuramıyoruz. Ben bunları başta görmemiştim. Merak ettim sadece. Normalde böyle şeyler yapmam aslında ama merak ettim. Ne yapıyoruz? Bir dakika, boşluk. Ha, boşluk. Hadi gidelim. İşte müzikle birlikte her şey başlıyor. Şimdi shift'le koşuyormuşuz. Tabi illa da koşmamıza gerek yok. Ve ilk dövüşe başlıyoruz böylelikle. Düşmanlar falan var diyor yani. Yani genel olarak gördüğünüz gibi dövmesi rahatlatıcı tarzda bir oyun. Şimdi tabi daha güçlüleri falan da gelecek. Bloklayabiliyoruz. Aynı zamanda falan filan bakacağız. Böyle blok blok yaptım da sonrasında E'ye basamadım. E'ye basamıyorum.
Böyle basılı tutup güçlü vuruş da yapabiliyormuşuz. Muhtemelen post kırmayı falan da öyle yapabileceğiz. İskeletleri falan görülüyor ya. Şimdi bazı düşmanlar falandır filandır diyor. Tamam, ona vuracağız da bekle bir. Önce şöyle. Sonra şöyle. Hadi be. Normalde bu bu kadar uzun sürmemeliydi bu arada. Yıkılmadın mı hala be? Yıkılmalısın ama artık. Bir durur musunuz artık? Bir durun be. Canım da bayağı gidiyor bu arada. Artık kırıl, artık kırıl, artık, artık yeter. Anlaşılan böyle böyle vuracağız yani. Başka çıkarı yok bunun. Falan filan. Şimdi bizim rage metremiz falan varmış. Hayda, umarım diyor pizzacı olursun falan diyor. Pizza değilmiş diyor. Gelin biz dövelim o zaman diyor. Bu arada güzel akıyor ya dövüşü. Gerçekten eğer böyle beat 'em up türünü falan seviyorsanız kesinlikle bakmanız gerekiyor ya buna. Aa, bazıları daha güçlü. O zaman önce küçükleri dövelim. Bekler misin kardeşim? Hehe. Çok kötü dayak yiyorum bu arada. Normalde ilk levelde olmasam ağzımı burnumu kırarlar yani gerçekten şu anda. Aha sonunda ya, sonunda dodge'lama açıldı. Sabahtan beri bunu bekliyorum ya ben.
Şimdi yere düşenleri alabileceğiz. Q ile. Tamam. Ama diyor durabilitesi vardır diyor. Tamam. Bunun tipi ne kadar kötü ya. Atabiliyormuşuz. Şimdi fokusa bastığımda çevremi görebiliyorum. Dahası da geliyor, dahası da. Yenisini alalım da dövelim. Bura. Ha. Fotoğraf modu varmış. Birilerinin kafasına da bir şeyler atabiliyoruz. Sen o elindeki silahı bana ver de. Silah varmış. on iki mermim var daha. Halledilir. Aa, bitti. İlk leveli bitirmişiz. Burada yeni leveller açabilirsin falan diyor. İlerlemeni falan gösteriyor. Düşmanları falanı filanı bir sürü şey gösteriyormuş. E ne güzel. Şimdi sonrakine geçecek miyiz otomatik acaba? Ben Fighter'a veriyorum ya. Dümdüz savaşalım. Başka yokmuş zaten. Ha, burada hepsini gösteriyor bir de. Bir dakika, combo. Yani boşmuş bu arada. Yavaş vurduktan sonra eğer sert vurursak daha güçlü vurmamızı falan sağlıyormuş da neymiş de neyseymiş.
Şapka falan. sekiz yüz elli mi? Ver ver. Düşmanlar falan filan. Zaten doğal olarak çok fazla düşmanı burada vermemişler. Hadi girelim bir sonrakine. Galiba yani bir sonrakine tam olarak emin değilim ama sanki bir sonraki buradan giriliyor olması lazım. Ya combo metrem var artık. Şunu alabilir miyim? Hayda. <laughs> Altın diş alırsan diyor yeni itemler falan da toplayabiliyormuşsun. İlk oynadığımda bu arada buralara kadar gelmemiştim. Yani buralarda neler dönecek bilmiyorum. Onun dışında şu arkadaşın elinden şunu alabilirsem sevinirim. Hızlı olsak iyi olur diyor. E tamam, orada eksplosifler var diyor. Ne demek o ya? Hmm. Yine yeni karakter. Yani çok da önemli değil açıkçası. Şimdi ya mermi mi bitti? Kafalarına çöp poşeti atıyorum. Daha ne olsun ya?
Hadi bakalım. Ha, level bitmiş. Level bayağı kısa sürdü ya. Ben ilk tutorial gibi olur zannettim de yok. Bayağı kısa. Ama yine de B plus aldık. Güzel dövdüğümüz noktaların da gifini falan alabiliyormuşuz. Öyle kırk level mi var? Hmm. E güzel. Güzel. Hadi bir tane daha girelim. Gerçi yeni upgrade alabiliyoruz. Şöyle finisher dediğin hmm, olabilir. Finisher güzel. Finisher hoş. Devam et. Girelim hadi. Birkaç tane light attack yaparsak sonrasında finisher atabiliyormuşuz. Ki güzel. Baştan başlamıyoruz değil mi? Yanlışlıkla başlamış olabilirim çünkü umarım öyle değildir. İyi değilmiş. Bu ne? Aa, aldım. Aha. Yeni birisi geldi. Elinde bıçak var. Bayağı da güçlüye benziyor. Ya beni kestin ama sen. Gelin be. Gelin hadi şimdi. Şimdi gelin bakayım. Bunda da bıçak var. Onu alayım bari. Gırtlak alıyorum. Çok temiz gırtlağım var. Gerçekten galiba çok temiz gırtlağım varmış. Hayda, patladılar. Şimdi şu arkadaşı hızlı döversek eğer silahını alabiliriz diyecektim. Ee, buraya mı gideceğiz? Yok ya, buraya gitmeyiz. Ne oldu?
E onu ver. Ne dedi ki bu? Ben hiç dikkat etmedim ama. Acaba? Ha, gerçi buraya evet, boşluğa bastığımızda sorun olmuyordu. Hadi let's go. Önümüze geleni gerçekten biçiyoruz ya. Onlar da bu arada çevresinden item alıyorlar. Hayda. Lil Tony geldi. Yani bilemiyorum. Bomba mı? Ne? Ha, gerçi biz galiba bombayla patlattık. Durur musunuz ha? Bu adamı döveceğim alt üstü. Siz de bir patlarsanız çok sevinirim. Hihi. O boss'tu diyor, öldü diyor. E artık çıkıyoruz galiba. Oo, merhabalar. Sizler yenisiniz galiba. Beni duymamış olabilirsiniz belki. Ya da ben yeniyimdir, kim bilir. Artık orası size kalmış. Boss radarı mı? Boss mu geliyor? Ha, bu boss'u galiba. Kas adamlarmış. Ee, <laughs> evet. Bir durur musun acaba?
Patladık. Ha tamam. Yani evet, bunu beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordum. En azından bir iki vursaydım be. Bir dakika. Hayır, şunu alsana. Patladı mı adam? Adam galiba patladı. Adam patlattık ya. Evet, ben bu oyundan istediğimi aldım. Gerçekten de bir adam patlattım yani. Daha ne olsun. Çok bir şey alamadık galiba. Evet. Evet. Ama kabul edilebilir. Yeni yeteneklerimiz de var tabii. Oo, güzel. Basit ve güzel. Artık sırtımıza bağlamış. E daha mantıklı bu arada. Oo, merhabalar. Yeniler gelmiş. Şimdi bana bir silah lazım. Teşekkürler. Hadi gidelim. Hayda, sniper geldi. Let's go. Neredeyse gidiyoruz yani, bir dur. İyi bari. İçeri girdik. Yapamıyorum ki ya o finisher'ı. Finisher değil de gerçi. Glow'u.
Altın diş düşürdü. Sniper nasıl geldi ya yine? Pencerelerden diyor. Bu sefer de pencerelerden sıkacakmış. Oo, tek attı bir de. Yani tek atması kötü. Tek atması çok yani. Gelin buraya. Hayır dur. Hehe, güzel. Trene çarptı. Ha, level bitti mi? En azından bir şeyler aldık ya bunda. C aldık. En azından D eksi değil yani. Bu da bir şeydir. Aa, bitti mi? Bir dakika. Nasıl bitmiş olabilir? Bitmiş. Evet, bu kadar galiba. İyi, tamam. Neyse. Galiba bu kadar. Çünkü daha ilerlemiyor yani. üç taneyi anca gösteriyor. Acaba seviyem mi düşük diye. Daha mı yüksek seviye almalıydım bilmiyorum ama neyse. Böylelikle bu oyunu da bitirelim. Eğer beğendiyseniz ve oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer çıktıysa veya çıkacaksa. Onun dışında eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord'da var, gelebilirsiniz. Aynı zamanda Steam Next Fest'in Haziran ayındakilerin daha fazla oyunlarını oynayacağız. Galiba bir tane daha kaldı, onu da oynayacağız. Onun dışında bir sürü de oynadık zaten. Bunların hepsini oynatma listesinden görebilirsiniz. Onları da istiyorsanız izleyebilirsiniz. Her neyse, böylelikle bu bölümde bitti. Bir sonraki oyunda, bir sonraki bölümde görüşürüz.